Kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla beraberiz. Videonun da başlığından görmüş olduğunuz gibi yeni balıklar, yeni türler diyebileceğimiz balıklar geldi arkadaşlar. Umarım güzel bir video olur. Artemia'mız da burada. Onları da birazdan hani Artemia'lara verdikten sonra da balıklardaki hareketlilik ve kondisyonu size göstereceğim. Allah'ın izniyle inşallah güzel balıklarımız geldi arkadaşlar. Gerçekten de formlarını koruyan, e, güzel ırklara sahip, e, yerli üretim, birebir altını çiziyorum arkadaşlar. Yerli üretim olan balıklarımız geldi. E, güzel e, kış sezonu arkadaşlar. Herkes şu anda evde zaten biliyorsunuz. E, umarım herkesin de hobisi iyi gidiyordur. Tabii maddi olarak da bayağı bir e, elektrik faturaları falan yükselecek, doğalgazlar falan yükselecek arkadaşlar. Bunu da buradan söylemiş olayım. Ne değişiklikler oldu? E, melek akvaryumlarımızı altına kum serdim. O görsel olarak böyle bir akvaryum yaptım ama içindeki canlıları sahiplendireceğim. Bilginiz olsun. Video esnasında sizlere bunlar bunlar e, özelden bilgi alabilirsiniz dediklerim balıklardan bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Ama e, söylemediklerimden de e, kendiniz hani zamanınızı kaybedip de e, harcamayın. E, o yüzden e, sahiplendirebileceğim dediklerime arkadaşlar hani yorum yazın. Dediğim gibi arkadaşlar sahiplendirebileceğim e, türlere yorum yazarsanız sevinirim. E, bu arada telefon çalmıştı. O yüzden de videoyu böldüm. Kusura bakmayın arkadaşlar. İşte meleklerimiz geldi. Lepistesler falan geldi. Dediğim gibi bitkili bir e, benim akvaryumu, meleklerin olduğu yere böyle bitkili tarzı böyle bir akvaryum yaptım arkadaşlar. Hepsini birazdan size göstereceğim. Melekler falan geldi. Hay- Balıklar da yeni geldiği için bak yeni geldi. Hadi size video çekeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, durum bu şekilde. Balıklara geçelim mi? Haydi geçelim. Arkadaşlar video esnasında hemen dikkatimi çekti de onu da hemen size göstereyim. Biraz bu video parça parça olacak ama şöyle gördüğünüz gibi salyangoz yumurtalarını bırakıyor. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum arkadaşlar. Normalde sarımtırak böyle bir renk olur ee, salyangozların. Ee, bunlar da <laughs> değişik bir şey. Pembe salyangoz yumurtası görüyorum. Böyle başına gelen arkadaşlar varsa hobici e, yorumlar kısmına yazabilirler. E, bunlar normalde e, Asolene spixi diye geçiyor. Çizgili elma salyangozu ama mesela şu karşıdaki biraz daha büyük. Devasa büyük. Ondan sonra şu da bizim e, pala. Arkadaşlar maşallah derseniz çok sevinirim. Daha genç e, damızlık bir erkeğimiz, süper erkek arkadaşlar. Tabi oradan beyaz gibi gözüküyordur ama onu şöyle ayarlayabiliriz. Evet. Şöyle bir ekran resmi alalım.
Şöyle bir tane daha alalım. Maşallah dersiniz arkadaşlar, çok sevinirim. Ee, dediğim gibi buradaki gerçekten kırmızı salyangoz yumurtası ilk defa gördüm. Bunlar da bu işi fantazisini yapıyorlar arkadaşlar. Öyle söyleyeyim valla. Değişik hakikaten ya. Kırmızı salyangoz yumurtalarını görüyorsunuz. Ee, bunların en çok sevdiği ortam şu salyangozların. Akvaryumun e, tamamına kadar su koymadığınız zaman arkadaşlar, e, şuradaki boşluktaki alana yumurtalarını bırakıp akvaryum içerisindeki nemin e, onları beslediği, o yumurtaları beslediği ve o yumurtalarda canlanan salyangozların işte yirmi gün sonra, yirmi beş gün sonra e, kuluçka dönemleri bittikten sonra arkadaşlar canlanan salyangozlar aşağı düşer. E, yanlışım varsa e, affola. Benim bildiğim ve başıma gelen bunlar arkadaşlar bu şekilde. Akvaryumunuzda e, salyangozlarınızdan yavru almak istiyorsanız arkadaşlar mutlaka bu kadar alan bırakın e, diyelim. Şöyle bir daha gösterelim. Bunun bir sakal tıraş olmaya ihtiyacı var diyelim, arkadaşlar anladı zaten. Evet, e, burada arkadaşlar geçen de söyledim. E, neon, damızlık, e, yerli üretim balıklarımız var. Neonlarla ilgili e, bilgi alabilirsiniz. Çoğunun karnı dolu. E, tabii bunları gönderirken de abi işte bana dişi de ver, erkek de ver, öyle bir şey. Hani hayvanları yakalamak zaten bir zor bir iş. Ama dediğim gibi tek tek işte bir dişi bir erkek öyle bir şey yok. Kepçe usulü ne gelirse tabii illa ki hepsi erkek koyacak halimiz yok ama onları orantılı bir şekilde ayarlıyorum. Bilginiz olsun. Ee, burada da Moskov Dark Blue'lerimiz var arkadaşlar. Blue değil, blue. Şöyle. Ee, bunlarla da bilgi e, alın ama fazla yok bunlardan. Söylemiş olayım. Ee, bunlar da bu şekilde. Artemiyalarımız da burada dursun. Bir yandan da size arkadaşlar balıkları göstereceğim. Alt tarafa geçelim. Arkadaşlar burada da e, melek akvaryumumuz. İşte içinde rainbow e, gök kuşakları var. Ondan sonra burada bayağı bir kalabalık oldu. Yeni işte yüz tane tricolor e, meleklerimiz geldi arkadaşlar. Hepsinin renkleri, formları gerçekten yani çok güzel e, diyebileceğimiz bir renkteler arkadaşlar. Formdalar yani. Ondan sonra yeni getirdim daha. E, boylar e, şöyle söyleyeyim elli kuruş bir T L arası ama ölçüm değil. Bu sadece göz kararı olan bir söyleyiş. E, şu büyükler bunlar için ayrıyetten bilgi alın diyeceğim ama bunlar dursun arkadaşlar. Büyükler dursun. E, yarasalardan zaten iki tane yarasa var. Birisi bu Pineo. Şöyle. Diğeri de bu. Ayrıca balıkların hiçbir sağlık sorunu, sıkıntısı yoktur. Bunu zaten görün. Ee, bugün geldi, yem diye yediler. Hiçbir, hiçbir şeyleri yok.
E, Allah nasip ederse e, alınan arkadaşlara zaten gönderirken de hayvanın herhangi bir sıkıntı olduğunu e, tespit edersem ya da gözüme çarparsa Allah'ın izniyle onları da e, ayırıyorum ve vermiyorum zaten, bilginiz olsun. Sonuçta bu sevilerek yapılan bir iş olduğu için karşı tarafın da bunu e, severek alıyor ve severek de besliyor. O yüzden de e, herkesin gönlünün hoş olsun diye de elimden gelen bütün gayret, gayreti de gösteriyorum arkadaşlar. Tricolor meleklerimizden yüz adet mevcut. Hepsinin renkleri, formları güzel. Şunu da söyleyeyim, tek tek e, görüntü arayıp da seçme gibi bir e, lüksümüz artık yok arkadaşlar. Tek tek balık seçtirmiyorum. Yani işte benimkinin şurası böyle olsun, şurası kafası kırmızı olsun, yan tarafı pembe olsun diye bir şey yok. Zaten ben kendim e, renk pigmentlerini düzgün onları zaten gönderiyorum. Zaten hepsi düzgün. Zaten tricolor arkadaşlar e, karışık renkli olan bir balık. Yani işte bundan yan tarafı pembe olsun, orası kırmızı olsun diye bir şey yok. Yani aldığınız balık komple siyaha yakın tonlarda olur. Alttan kıpkırmızı çıkar. Ona da ben yapacak bir şeyim yok, yok arkadaşlar. Yani bunu da söylemiş olayım. Ya ben yüz tane melek aldım. yüz tane meleğin tek tek yani G B T'sini sormadım, soruşturmadım da yani. Ama dediğim gibi karşı tarafta bunun e, severek istediği için ben de ona hoşuna gideceği, gidebileceği türleri zaten seçiyorum ve gönderiyorum. Allah'ın izniyle. Diğerlerini de şimdi göstereyim size birazdan. Arkadaşlar burada da e, panda gupiler var arkadaşlar. Panda lepistesler var. E, bunlarla ilgili bilgi alabilirsiniz. Stok çok az. E, bunu da söylemiş olayım. E, yani kargo ile istemeyin. Otobüsle gönderim yapıyorum çünkü havalar soğuk. E, kendine güvenen varsa kargoyla istesin. Ondan sonra dediğim gibi e, videosunu da sağa sola koyabilirim arkadaşlar. Geldiği zamanki e, kendim görsel olarak çekmiş olduğum e, videoda bu pandaların yanına koyabilirim. Oradan da net bir şey de görebilirsiniz. Balıklarımız genç. E, hiçbir sağlık sıkıntıları yoktur arkadaşlar. Şöyle. Ya zaten dişlerinde, dişlerde bir renk olayı aramayın ama dediğim gibi hepsi de gayet iyi, sağlıklı yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Panda gupiler. Ee, burada da arkadaşlar starbaylerimiz var. Boyları üç santim rahat var. İçlerinde bir de iki santime yakın e, Orange Venezuela geldi. Onların biraz beklemesi gerekiyor. E, bir on adet falan Orange Venezuela var şu anda size sunmuş olduğum var. Boy takıntısı olmayanlar yazabilirler. iki santim boylarında falan arkadaşlar. E, bilginiz olsun. Starbay'ları da kurt attım. Tabi burada da Starbay'lerimiz mevcut. Hepsinin boyları gerçekten güzel yani. Boyları güzel. Starbay, koridor çöpçüler. Ee, burada da balık yok gibi gözüküyor ama burada benim Napolyon yavrularım var. Şöyle tıklasam ortaya çıkarlar mı? Var.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Yoruma bir maşallah yazarsanız arkadaşlar bu video için sadece çok sevinirim. Ee, sizlere her hafta video çekiyorum. Ee, elimden geldikçe çekemediğim zamanlarda sizlere söylüyorum. Burada da bizim yine metal bileklerimiz var. Bunlardan da dört beş takım anca çıkar. Bunlarla da ilgili bilgi almak isteyen arkadaşlar da bilgi alabilirler. Tabi bunlar da Ribbon e, kanı taşıyanlar da var arkadaşlar işlerinde. Zaten Ribbon ana, ana, anaçlar Ribbon ama e, düz de var işlerinde. Tabi düz de atıyor, Ribbon da atıyor. O yüzden ona göre de bilgi alırsınız arkadaşlar. Yine burada da benim e, hani ayırmış olduğum üretimde olan e, koi, albino koi e, lepisteslerim var. Şöyle. Yavrular da var. Albino koi lepistes. Burada yine benim e, ayırmış olduğum, kan değişikliği yapmış olduğum e, fil kulak red mozaikler var. Bunlardan da geldi arkadaşlar. Şunu da size hemen göstereceğim. Bilginiz olsun. Şöyle. Lepistes otu elinde mevcut. E, isteyen arkadaşlara yardımcı olurum. Ama kargo çok tuttuğu için e, ona da benim yapacak hiçbir şeyim yok. İndirimli oldu halde bu şekilde. Bilginiz olsun. Arkadaşlar meleklerimizin bir kısmı burada. E, tricolor'lar. E, bunlarla onların devamı. Bunlar onların devamı arkadaşlar. Dediğim gibi daha yeni attığım halde bile yem yediler. Bunlara da bilgi alabilirsiniz. Aynı zamanda devamları. E, burada çöpçülerle ilgili bilgi yok. E, simislerle ilgili bilgi yok arkadaşlar. Bunlar zaten yavrusunu aldım yedi tane. Diğer türlere geçelim. Arkadaşlar burada da Red Tuxedo koylar var. Gerçekten e, formları ve kan e, kanları çok farklı kan arkadaşlar. Çok güzeller. E, dileyen arkadaşlar yardımcı olurum. Yeni geldi bunlardan. yirmi çift var. Gerçekten bakın söylüyorum. Bunu samimiyetime söylüyorum. Formlar çok güzel. E, yani güzel. Başka diyecek bir şey yok. Güzel. Ya şimdi adam mesela on takım balık alıyor. İşte şuradaki atıyorum arkada giden mesela balığın orta kuyruğu yırtık. Ona benim yapacak bir şeyim yok. Ee, o, o kadar şey aramasınlar yani. Göz üstüne kaş aramasınlar. Tamam ya para veriyoruz kardeş illa alacağız diye de bir şey hani söylemiyor. Sonuçta hani ben de burada elimde olanı gönderiyorum size. Hani olan muhabbeti de size söylüyorum. Gerçekten ama Red Tuxedo koylar güzel. Bunu altını çiziyorum. Güzelse güzeldir abi yani yalana gerek yok. Arkadaşlar burada da fil kulak red mozaikler var. Yani çok çok üst sınıf değil ama e, güzel. Yani genç balıklar. E, yani bunlarla da ilgili bilgi alabilirsiniz. Bunlar da yeni geldi. yirmiye yirmi. Bunlar da güzel. Çok üst sınıf değil. Orta üst sınıf. Red Mosaic Big Ear'ler arkadaşlar. Fil kulaklar.
Bunlarla ilgili bilgi alabilirsiniz. Hepsi şu anda Artemia'nın peşindeler. Attım zaten. Hatta bir daha atayım. Şöyle ikinci bir Artemia'sını da verdim. Bunlar da gayet hepsinin formları güzel. Hepsi de Artemia yiyor. Şu an mevcut arkadaşlar, bilginiz olsun. Arkadaşlar yorumların şey videonun sol ve sağında bırakmış olduğum Instagram ve Facebook adreslerim var. TikTok'ta var. TikTok'ta buradan söyleyebilirim. Evde Balık Hobim kırk iki diye geçiyor. Evde Balık Hobim'e yazdığın zaman zaten çıkar. Hani beni oradan az çok bilen arkadaşlar tanırlar zaten. Oradan da TikTok sayfama da e, abone olursanız sevinirim. Facebook'ta da alta bırakmış olduğum Facebook adresimde de e, oradan da arkadaşlık isteği gönderip oradan da soru sorabilirsiniz. Oradan da Facebook'ta da Evde Balık Hobim e, diye grup sayfam var arkadaşlar. Evde Balık Hobim diye grup sayfam var. Oradan da bakabilirsiniz. İletişime geçebilirsiniz benimle. Arkadaşlar burada da short fin kılıçlarımız var. E, hepsi tek tek seçilmiş. E, on üç adet e, diye biliyorum. Gerçekten çok güzel. E, damızlık atları. Dişi erkek oranı şu an henüz bir, bir şey söyleyemem. Çünkü döne, dönme olayı da oluyor artık. Yani dönüyor yani. Hani dişi erkek olayı da dönüyor. O yüzden net bir şey de söyleyemem. Ee, böyle bir kılıca sahip olmak isteyen arkadaşlar da her zaman denk gelmiyor. Ya ayda bir kere ya üç ayda bir kere denk geliyor. Ee, yani yerim olsa üreteceğim. Yerim olmazsa üretemiyorum. Ribbon özelliği de var birkaçında. Şöyle köpek balığı gibi short fin özellikleri de var arkadaşlar. Şöyle net bir şekilde de görün. İyi balık, güzel balık beslemek isteyen arkadaşlar da bu şekilde iletişime benimle geçebilirler. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Daha damızlık altı üç santim boylarındalar. üç dört santim boylarındalar. Dediğim gibi ölçü takıntısı olanlar aramasın. Bu canlı araba değil ya da ne bileyim akvaryum değil. Mesela şu giden e, ribbon özelliği de var mı? Var. Mesela şu da çok güzel. Ha, balık güzel ya. Beni bilen de biliyor. Balıklar da güzel. Kötü balığa bu kadar yorum yapmam zaten. Arkadaşlar burada da e, dişli erkekli karışık pintail platilerimiz var. E, bunlar da e, şu an sunmuş olduğum balıklar size arkadaşlar.
Zaten bende var. E, yetmediği için takviye olarak da geldi. Piyasada e, çok nadir görebileceğiniz, havuz balığı olmayan, e, ırkın özelliklerini taşıyan, altından egzotik olarak da atabilen, tek renk olmayan, e, görseli çok güzel ve bir o kadar da çılgın balık arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Böyle balıklara sahip olmak istiyorsanız arkadaşlar, e, özelden benimle iletişime geçebilirsiniz. E, bir dişi bir erkek şeklinde veriyorum. Eğer elimdeki dişi oranı fazla ise e, onu fazlalaştırıp e, alacak kişiye de bunu söylüyorum. Bilginiz olsun. Güzel. Balıklar çok güzel. E, hatta şöyle size ondan yavrularını da göstereyim. İşte odam, odam biraz dağınık. Şöyle netlerse inşallah. Heh. Bakın mesela şu şekilde bile atıyor. Ha, buradan vermiyor. Bunlar da böyle biraz daha küçük. Bunlar büyüyecekler. Şurada kendime ayırmış olduğum e, tuxedo, tuxedo dedikleri türü var arkadaşlar. Şu şekilde. Bunlar da pintail. Aynı. Valla kavanoz içinde kaldı. Bir çıkartamadım ama. Ondan sonra durum böyle. Onları tekrar size göstereceğim. Arkadaşlar burada da e, benim karışık olarak yaptığım, e, geçen de bahsetmiştim işte albino koi lepistesler, fil kulaklar, işte metal bilekler falan erkekler attım arkadaşlar buraya. Bunlar da böyle yerli üretim e, modunda ama e, onları da üretiyorum. Onlar da hatta şu karşıda odanın dağınık zaten görüyorsunuz. Küvetin içerisinde var arkadaşlar. Oraya günlük topluyorum yavruları. Değişik türler çıkartmaya çalışıyorum oradan da. Size bir de diğer lepistesler var da e, grass lepistesler var arkadaşlar. Grass metaller var. Onları göstereceğim. Umarım gösterebilirim. Şuradalar. Biraz e, korkaklar arkadaşlar ama. Bunlar arkadaşlar Blue Grass ve Red Grass'ların tamamen karışımından olan metal beş takım getirdim arkadaşlar. Bunlar beş takım geldi. E, dişlerin karnı dolu. E, şu erkeğin birisi büyük. Şöyle diğerleri de normal. Genç balıklar arkadaşlar. Dişlerin karnı hakikaten dolu. beş takım var. E, pardon dört erkek altı dişi diye biliyorum ama belki beşe beştir. E, bu toplu olarak verecek. Bilginiz olsun. Şöyle tekrar göstereyim. Pintailler.
Şöyle. Ama grasslar güzel. Metal grasslar güzel arkadaşlar. Dediğim gibi kaçırmayın. Pikme çöpçümüz de var. Pikme çöpçüler arkadaşlar. Onlara da bilgi alın. E, valla kaç tane olduğunu bilmiyorum artık. E, durum böyle. Aklıma bir şey geliyormuş. Şunu da hemen şöyle göstereyim. Bunlar arkadaşlar benim şöyle yavrular büyümüş mü? Sizce bir yorumlara yazın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Umarım sizlere güzel videolar çekiyorumdur. Ee, elimden geldikçe e, düzgün ve açıklayıcı bir şekilde size videoları çekiyorum ve anlatmaya çalışıyorum. E, bazen kelimeleri yutuyorum ama e, siz beni <laughs> anlıyorsunuzdur. Hızlı konuşuyorum, farkındayım. E, dediğim gibi e, size bu videoda bahsetmiş olduğum e, balıklarla e, ilgili bilgileri detaylı bir şekilde verdiğimi düşünüyorum. E, özelden bilgiyi alabilirsiniz arkadaşlar dediğim balıklara. Ondan sonra aklıma şu anda başka bir şey gelmiyor. E, sizleri çok seviyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz e, yorum yapmadan lütfen geçmeyelim. E, bu güzel kardeşinize en büyük desteğiniz abone olmak, yorum yapmak ve beğenmek ve sayfanızda paylaşmaktır. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.